Merhaba arkadaşlar. Bugün Kerem size oyuncaklarını gösterecek. Kay bakalım Kerem. Kay. Üç, iki, bir. Çak. Kerem, Kerem. Kerem. O ne? Bu ne Kerem?
Ba.
Mikrofon.
Ok.
O kadar geleceğim. Aa Kerem bu ne? Bu ne?
Uçak.
Uçak? Bu uçak mı?
Uçak.
Ya. <laughs> Bu helikopter. Uçur bakalım. Uçur.
A a.
Kerem geliyor.
Tata.
Geliyor Kerem.
Tata.
Tuttu. Ne oldu? Kırıldı mı? Getir bakalım. Aa arkadaşlar. Kerem'in mikrofonu kırılmış. Ne olmuş buna? Getir bakalım. Kerem'in mikrofonu kırılmış arkadaşlar. Al. Ne yapalım artık, böyle kullanacaksın.
O.
Oo. Kerem de Kerem.
Tane.
<laughs> Kerem de bakalım bir tane. Uy, korktuk. Bu ne Kerem?
Tak.
Uçak. Uçak mı bu? Bak uçağını getir. Oo, küçük uçağı Kerem'i.
O. Okey.
Uçak değil bak, bu uçak. Bak uçağına.
O.
<laughs> Oh, uçağı niye vuruyorsun lan? Niye vuruyorsun uçağı? Vurma uçağı.
O.
Ne yapıyorsun Kerem?
O.
Oh.
O.
Oh.
Seç. Gidelim.
Tiyem.
Uyuma.
Ha?
Uyuma dedim.
Ne?
De. Uyuma. Ah. Uyuma dedim.
Kameraya mı bakacaksın?
Bu da
Hadi oyuncaklarını göster. Bu ne? Ne bu?
İki.
Ütü. Hadi ütüye bir tane bakalım. Hadi ütüsünü açalım. Ütülesin Kerem bir tane bakalım.
Unta. Unta.
Aa, o ütüsünün şeyini çıkmış. Dur bakalım, takayım bir tane. Takalım takalım. Takalım takalım. Tek elle olmuyor ki. Takalım. Taktık mı? Evet oldu. Aa! Açtın mı ütünü? Dur bakayım. Arkadaşlar bakın, bunu sokmamız lazım. Dur. Dur Kerem. Dur Kerem, Kerem.
Allah, kamera düştü. <laughs> Allah, kamera düştü Kerem. Ütün de düştü. Ütünü de al. Takamadım.
Şimdi
Bak burada ütün. Bak ters çevirelim Kerem.
ne mi? Ne mi dedim?
Ters çevirelim. Bak bunu bunları.
Ne mi dedim? Ne dedim?
Bunu buraya. Bunu buraya taktım Kerem.
Oo.
Taktım. Ütüle. Ütüle bakalım. Ütüle.
Hmm.
Boşu mu ütülüyorsun? Başka neyin var? Oyuncaklarını göster. Göster oyuncaklarını.
Uyu mu?
Oyuncak. <laughs> Oyuncak. Bu ne? Bu ne?
P.
Araba.
P.
Puva. Puva ne? Puh. Bu ne Kerem?
L.
Ne bu?
Up.
Ne?
O.
Oh.
A.
<laughs> Oh. Köpek.
B.
Kerem geliyor, geliyor.
The Bluetooth device is ready to pair.
Uçak geliyor. Oo, düştü uçan. Başka ne var? Bu ne?
Pat.
Park ne ya Kerem? Uçak. Park.
Bye.
Park. Arabalarını alacağım. Kerem'in arabaları benim. Arabalar benim, arabalar benim. Benim. Bu benim, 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 benim.
Gelme.
Aa, o ne? Bebek arabam mı? Bebek arabası. Oo. Oo.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bye.
Bu ne?
Bye. Uyuk.
Uçak. Ütüle bakayım.
Ah!
Ütüle bir tane.
İki.
Ütü, ütü.
İki.
Ütü.
İki. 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 Ah! Bak.
Sevdin mi sen bunu? Güzel mi o?
O.
Mikrofon. Oo, söyleyemiyor mu?
De.
Kerem'in başka ne oyuncakları varmış? Bu ne Kerem?
Bu.
Kaydır bir tane bunu, kaydıraktan kaydır.
Tayı mı?
Kaydır.
Tayı da tayı.
Kerem arabasını kaydıraktan kaydıracak. Kaydır bakalım bir tane. Dur alayım onu ben. Geç kaydır. Gel bunu da kaydır.
Ben unutuyorum.
Bakın arkadaşlar. Bu, bu da dur gösterelim arkadaşlar. Küçük kamyonu Kerem'in. Onları koymayacak mısın? İyi, onları koy. Küçük kamyonunu kaydırmaya gidiyor. Kaydır bakalım.
Üç, iki, bir. Bunu kaydır şimdi. İtfaiye aracı. İtfaiye arabası bu da galiba. İtfaiye yazıyor üstünde. Kaydır onu da bakalım. Ters mi kaydıracağım? Üç.
Değil mi?
Evet öyle. Üç.
İki,
Bir.
bir,
Kaydır. Başka ne kaldı? Ne kaydıracaksın? Bunu kaydır. Bu hurdalar çıkmış bir oyuncak araba. Traktör gibi bir şey işte. Hurdalar çıkmış, hep kırılmış araba. Tekerleklerin ikisi burada. Niye takmadık biz bunu? Ah! Kaydırdın mı? Şimdi sen kay. Ya da sen kayma. Şimdi bunu kaydır. Bu ne?
tek.
Uçak. Evet. Kaydır uçağını da. Oo, <laughs> kaydırağı doldurdu Kerem. Onları hadi alalım. Hadi topla onları. Gel alalım onları. Sen kay. Ha, sen hiç toplamaya meraklı değilsin. Kerem uçağın geliyor. Uy, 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 tekerlek fırlatıyor. Oh, düştü. Bunu da alalım. Hayır, hayır, sen kay, sen kay. Bunları çıkartalım. Sen kay. Ha, fırlat, fırlat. Fırlat nasıl olsun. <laughs> Arkadaşlar bunu göstermedik size arkadaşlar. Bakın bu da jip. Dağ arabası çok büyük.
Baba.
Onu da vereyim Kerem'e. Fırlatma. Oo, fırlatma. Bu da küçük kamyonum. Gireyim mi Kerem içine?
Gitme, gitme. Hadi.
Girmiyorum. Hadi gir içine, seni kay saklayayım. Gir içine.
Ne?
Gir içine.
Ne?
Gir içine, seni saklayayım içinde.
Hadi mi?
Hı hı. Gir. Kay kay ya da kay. Neyse. Kay Kerem.
Hayır mı?
Kay kay, evet. Kay.
Hayır.
Kayıyor Kerem.
Alacağım, alayım.
Hadi kay.
Benim.
Arkadaşlar Kerem kaymaya gidiyor. Kay bakalım. Kay. Üç. İki, bir. Kaydık.
Acıyım.
Topunu bak düşürdüm buraya. Al topunu da. Şimdi çıkma çıkma. Gir içine. Gir içine saklayayım seni. Gir. Gir içine Dera. Girmeyeceğim mi? Tamam girme. Gel bak başka neyi gösterdik? Helikopterini gösterdik. Burada ne var? Arkadaşlar burada. Bu ne Kerem?
Oo.
Bu ne?
Bu tava.
Ne?
Bu tava.
Taba mı? Bu taba mı? Taba.
Oo.
Tabak değil bu Kerem. Bu da arkadaşlar bakın Kerem'in çiçekleri sulamak için su destesi gibi bir şey işte.
Oo. Oo.
Bu ne?
Çilem.
Bu.
Tamam.
Uçak.
Tabak.
Tabak mı? Uçak, uçak.
Uşak.
Uçak. Aslında uçak değil, helikopter diyemeyeceğin için.
U.
Ha. Bu ne? Bunu da gösterdik. Bu da Kerem'in uçağı.
U.
Ne bu?
Çilem.
<laughs> Bu mu Kerem? Allah ciddi. Bu da uçağımız. Bunu da gösterdik. Bu gösterdiklerimizi buraya koyalım.
U.
Vuu, Kerem. Arabanı al hadi kapışalım. Al araba bir tane. Kırık olanı sen aldın. <laughs> Aa, çarptı.
A.
Evet, bu da odundan arabamız. Bu da çıktı. Bu da gitti. Bu ne? Ay.
Bu da.
Araba. Lan ne vuruyorsun lan arabamıza? Lan ne vuruyorsun lan? Ne? Ne, ne vuruyorsun ne? Uy, uy manyak. Hayır tamam tamam. Bu da arkadaşlar bakın Kerem'in küçük kamyonu.
U.
Ne Kerem bu?
O.
Aslında tır. Küçük tır.
A.
Aa, çarptı uçak. O ne göster Kerem? Kerem eh, ne yaptın? Aa, kıydı mı? Dur. Tekrar takalım. Arkadaşlar Kerem'in mikrofonu kırılmış. Ne yapalım artık? Kerem'in mikrofonu kırılmış. Bunu geri takayım. Nasıl takılıyor bu Kerem? Arkadaşlar durun takayım.
Tuttun mu? Tuttun mu?
Taktım Kerem. Bak takılmış. Dur takalım gelelim. Evet arkadaşlar tahmin ettim Kerem'in mikrofonunu oynuyor.
Ben
Yani bu ne Kerem?
U. U.
Bozulmuş bir hava verici gibi bir şey. Hav hav.
One, two. Ah, ah, ah.
Aa, hav hav yatırdı.
Bu da da da.
Kerem hav hav seni yiyecek. Hav hav yedi seni. Hav hav hav.
Da da.
Patlattı yine mi çıkarttın? Tamam ona bir şey yok. Ver onu bana. Bir şey olmaz. Evet mikrofonu kırılmış Kerem'in. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kerem kıymış. Tut onu sağlam tut. Bu, bu ne?
U.
Havav.
Au.
Oh. Bu da arkadaşlar Kerem'in köpeği.
Bad. A.
Bunu da koyalım.
A.
Dur alayım. Hadi sen oyuncaklarla oynayalım. Göster bunu. Bu göster. Ne o?
U.
Ördek. Ah, ördek.
A. A.
Bakın arkadaşlar iki tane Kerem'in ördeği var. Bunları bıcı bıcı yaparken yanına alıyor değil mi? Bu da odun arabası.
Bunu da göstermiştik. Bu da hurdalar çıkmış bir oyuncak araba. Traktör gibi bir şey. Bunu da buraya atalım. Evet. Gösterdiklerimizi buraya koyalım. Başka ne var Kerem?
Başla.
Başka bu ne? Göster. Göster önce. Göster. Bu da Kerem'in itfaiye aracı. Sür bakalım, sür. Hmm. Sürdü, tamam. Göster. Arkandakileri al. Bu ne? Bu da Kerem'in jipi. Vur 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 vur. Vur vur. Bunu da atıyorum oraya. Vur. Var, göster. O da hurdalar çıkmış traktörümüzün tekerlekleri. Aa bak, arkandaki kamyonu, daha küçük kamyonu da göster. Küçük kam kamyon. Küçük kamyonu. Kay, sür onu da sür. Sür Kerem. Küçük kamyonunu sür Kerem. Kerem. Kimin diyorum ben? Bu da küçük kamyonu arkadaşlar. Hmm, onu da kaydı. Bu da tren. Ah, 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 treni kaza yaptı. Onu da koyalım buraya. Başka ne var? Vuduları da göster.
Burada.
Vudu. Süpürgeye Kerem Vudu diyor arkadaşlar. Vudu koymuş adını. Süpürgenin borusu nereye kayboldu Kerem?
O da.
Arkadaşlar burasını kaybettik. Kayboldu. O yüzden böyle süpürüyor. Kerem annesine yardım ediyor süpürürken. Bunu da buraya koyalım.
Onu da böyle tutuyor.
Bu ne? Bu da en eski küçük süpürgesi. Bu da kırılmış. Hepsini kırmış Kerem. Evet, bunları gösterdik. Sırada bu var. Bu ne? Bebek arabası.
Bakalım.
Bu bebek arabası. Bu bebekler için olan şeyi. Bu da ah ah patlattı.
Ah.
<laughs> Bunu, bu da bebek.
Tabii.
Bu da bebeği.
Tabii tabii. Abi. Ah!
Kerem tabii hemen bunu da kırdı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bunun içinde de küçük bir tane bebek bebek şeyi var. Oyuncağı. Bunu da koyalım.
Neymiş?
Bunu da gösterdik. Bunu da koyalım. Zaten gitti. Allah. At Kerem bunları. Onlar orada. Bu da Kerem'in renk değiştiren Hot Wheels arabası. Aldı götürüyor Hot Wheels arabası. Nereye? Kaydıracak mı? Ne yapacağım? Kaydırıyorsun işte. Çok küçük tabii, gözükmüyor. Kaydır. Aa, gitti. Getir onu.
Buldum, buldum, buldum. Buldum, buldum.
Buldun mu? Nerede buldun? <laughs> Evet buldum, buldum. Nereye buldun? Evet, Kerem'in küçük arabası toplar içinde kayboldu. Nerede küçük arabası?
Nerede?
Nerede? Ah, ah gördüm. Ah, ah, ah buldum. Allah, Kerem elimden aldı hemen.
Dı.
Niye aldın? Yine mi kaydıracaksın? Kaydır. Kaydırdı.
Gitti.
Ben bulurum onu hemen şimdi. Şimdi nereye gitti? Aha, yine buldum. Gel Kerem, bunu da göster. Göster arkadaşlara. Hayır, hayır. Başka baş, diğer oyuncaklarımıza bakacağız. Diğer oyuncaklar. Diğer oyuncaklara bakacağız. <laughs> Bu da küçük Kerem'in Hot Wheels renk değiştiren arabası. Kerem, başka ne oyuncağın var? Bu ne?
Bir.
Sünger Bob.
Bobo.
<laughs> Bu. Bu da Kerem'in Sünger Bob'u.
Bobo.
Bunu da koyalım buraya. Bu ne? Bu Kerem'in alışveriş sepeti. Değil mi Kerem? Bu Kerem. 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 Pişt. Hiç umursuyor mu bizi? Bu da Kerem'in alışveriş sepeti. Bu ne Kerem?
Bu. Tobo.
Top. Top.
Top.
Top, bu da Kerem'in topu. Allah! Vurdu topuna. Topu da attı gitti.
D.
Ama öyle yapılmaz. Nazik davran oyuncaklarına. Koyalım bunu. Bu da Kerem'in ütüsü. Bunu da koyduk. Kerem, bu ne? Bu da Kerem'in küçük kayık kayığı. Havuzun içine koy onu. Havuz, hadi kaydır, havuzdan kaydır onu bakalım. Üç, iki, bir. Gitti, kaydırdı. Kerem, başka ne oyuncağın var?
Pasta.
Bunlar kaldı. Bu ne? Bu ne? Allah! <laughs> Bu ne Kerem? O da direksiyon. Direksiyonunu götürüyor kaydırmaya. Kaydırdı. Ne bulursa kaydırıyor. Kerem, bunu kaydırabilecek misin? <laughs> Bunu kaydıramazsın ama. Gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu da Kerem'in bisikleti. Bin bir tane süreyim seni. Dur bekle bekle. Durun arkadaşlar, bunu çıkartalım dışarıya. Orada Kerem'i süreyim birazcık. Ben Kerem'i sürüp geldim. Artık başka videoda Kerem'i sürdüğümü size göstereyim. Bin, bin Kerem. Bin bir tane Kerem. Allah.
Kerem bir şeyleri yıktı gördüğünüz gibi. Bunun içinde Legosu vardı. Bunun içinde Legosu vardı. Legoları. Burada küçük bir dıgıdığı var. Bunu da göstermiş olalım. Kerem yıktı. Bu küçük. Bu ne Kerem? Kerem bunun ne olduğunu biliyor. Göz ne Kerem bu? Ama bu ne? Dıgıdık. Dıgıdık de ona dıgıdık. Bu ne Kerem? Burada da Kerem'in dıgıdığı. Burada küçük dıgıdığı var Kerem'in. Kerem ne yapıyorsun Kerem? Kerem, Kerem. Evet arkadaşlar. <laughs> Kerem ne yapıyorsun? Kerem. Bin Kerem, bin, kim bin, bin süreyim seni. Kerem. Bin, bin süreyim.
Abi gel. Enes abi gel.
Neredelim?
Gel. Şimdi, şimdi bak şimdi o uncuma şimdi fucimi sana tadını açmayın.
Kerem.
Olur mu?
Tamam. Kerem arabana bin bin. Arabana bin. Bin. Araba diyorum, bisikletine bin. Bin bisikletine. Kerem biniyor bisikletine. Ama ters bindin Dera. <laughs> Tamam, bin bakalım. Arkadaşlar Kerem bisikletine bindi. Ama şimdi burada süremeyeceğiz. Çünkü burada alanımız dar. O yüzden <laughs> sadece ileri git geri. Evet, göstermiş olan. Bu da Kerem'in bisikleti. Burada sesi vardı ama artık sesi çalışmıyor. Değil mi Kerem? Tamam, çık. Çık gel. Dıgıdığını göster. Dıgıdığını göster. Bu ne Kerem?
Ota.
Bu ne?
Ata.
At.
At.
Dıgıdık.
Fuji fuji.
Evet, annesi temizlik yapıyor. Vudu sürüyor. Kerem onun sesini duydu. İnşallah size gelmiyordur. Kerem. Kerem dıgıdığını sürüyor. Kerem bize doğru gel. Dön, dön bize doğru gel Kerem. <laughs> Geri geri gelme. Tamam. Dön Kerem. Kerem dıgıdık dıgıdık kaydıraktan kaydır.
Hayır.
Kaydır dıgıdık kaydıraktan.
Şimdi. Şimdi. Abi.
Arkadaşlar Kerem dıgıdık kaydıraktan kaydırıyor. Kaydır. Gücün yetmiyor mu? Dur yardım edeyim. Dur. Arkadaşlar Kerem kaldıramadı. Şimdi yardım ediyorum ben. Allah Allah Allah. Hemen kaydırdı. Çıkart onu şimdi.
Kerem onu çıkartırken şimdi legoları olan bunu, bunun içinde legoları vardı Kerem. Kerem bunu o havuzun dışına çıkmışsa bunlar topları onu, onları atmak için kullanıyoruz veya başka bir şeyleri taşımak için. Kerem havuzun içindeki oyuncakları çıkartıyor. Kay Kerem, kay. Dera. Kerem.
Bu galiba gitti.
Hiç dinliyor musun beni? Ne ciddi? Yatağının arası. Aa, topları cidmiş. Toplarını alalım. At topları içine. Arkadaşlar hadi biz de kayalım. Gel kay Kerem. Gideyim mi top havuzuna? Yok. Atla lan bize. Atla lan. Atayım mı? Oh. Oh. Allah Allah.
Anne.
Atma.
Babasın.
Atma. Allah attı attı. Atma. Allah kameraya attı. Ne yapıyorsun lan? Atma.
Gel. Gel. Gel.
Anne geldi. Neyse. Kerem başka traktörünü göster. Traktörün mü var senin? Aa, kimin bu? Benim olsun mu?
Mem.
Traktörünü sürelim Kerem'in. Kerem sürüyorum. Ya geliyorum.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Geliyorum. Kaçma. Evet şu an alan dar. Gelemiyorum. <laughs> Başka bir videoda Kerem'in bu oyuncaklarını teker teker göstereceğim arkadaşlar size. Kayıyor musun? Kay. Düt dütüne bakın arkadaşlar. Kay. üç. iki de. iki. üç. iki. bir.
Gitti.
Evet, traktörlerini böyle göstereyim. Kerem sür bir tane traktörünü gel.
Gelir mi?
Gel sür traktörünü.
Burada gidelim.
Hı hı. Gel. Sür traktörünü.
Sür. Bakın arkadaşlar. Ay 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 üstümüze geliyor. Ay gelme. Bakın arkadaşlar Kerem traktörünü sür. Ay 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 üstümüze geliyor. Ay. Topa çarptı. Düdüğünü çal Kerem, çal. Düdüğü de vur. Ay üstümüze geliyor. Ay. Ay dur lan dur. Tamam. Şimdi burada ne var Kerem? Bu ne? Bu ne?
Papa. Bu.
Tra- Bu da Kerem'in kamyonu. Bakın arkadaşlar açılıp kapanıyor. Hatta ne yapalım Kerem biliyor musun? Arkadaşlar şimdi getirelim bunu. Bak Kerem bak şimdi ne yapacağım. Kerem hala daha traktörünü sürüyor. Gel Kerem. İn ondan. İn. Evet alan kalmadı. Buraya sıkıştı kamyonu. Bak Kerem şimdi arkadaşlar. Şimdi dökmeye çalışacağım. Tutturabilirsem. Bak. Allah çoğunu yere döktük. <laughs> Niye, neyse arkadaşlar. Bu da Kerem'in kamyonu. Kamyona binecek yeri yok. O traktörüne binmeye devam ediyor. Bakın arkadaşlar bu traktöre buradan bir şeyler de bağlayabiliyorsun.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Hadi Kerem bin süreyim seni.
Fırımızı da fırımı.
Kerem sürüyor kendi. Allah gidiyor. Kerem bay bay yap arkadaşlara. Bay bay yap. Mikrofonu kapandı. Bay. Kerem. Kerem. Bay bay yap. Bay bay yap.
Bobby.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.